Hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Bugün Cinta'ya bir bakış atacağız. Ee, artık videolarımı kısa kesmeye karar verdim. Öyle yirmi dakika otuz dakikaya varmanın bir anlamı yok. Olabildiğince kısa kesmeye çalışacağım. Zaten bu build'leri artık neyin ne işe yaradığını çoğunlukla biliyorsunuz. Bilmiyorsanız da zaten küçük küçük aralarından geçeceğim. Ee, ama videoları böyle yirmi dakika otuz dakika yapmayı artık planlamıyorum. Ee, acayip yorucu çünkü. Başlayalım. Ee, Cinta'nın e, üç tane atış modu vardır. Bir tanesi, bir tanesi normal atıştır. Yani bas bırak. Direktmen hızlı çek anlamında. İkincisi perfect shot, yani mükemmel atış. Ve üçüncüsü de direktmen, ee, şarjlı atış olarak geçiyordur. Şarjlı atış ilginç bir şekilde bu, e, silahta daha fazla vuruyor. Hani şu şekilde göstereyim. Overall olarak e, şarjlı atış için on bir K hasar varken normal bir build'de e, mükemmel atış daha az e, toplam e, hasar vuruyor. Fakat ateş statüsüne sahip. E, Infested'lara falan bayağı rahat bir şekilde vurabiliyorsunuz. Cinta'nın kendisi nasıl buildlenmesi gerekiyor, nasıl, hangi karakterlerde oynanması gerekiyor diye soracak olursanız da buildlenmesi genellikle klasik e, assault rifle'lar, yani e, hafif makine tüfekleri yaptığımız gibi çok atış, normal hasar, kritik şans, kritik hasar ve sonrasında elementsel hasarlarınız ve sonrasındaki ikili slotunuzda genellikle e, ne diyeyim ona? Ya flex slotlarınız, oraya istediğiniz her şeyi yerleştirebilirsiniz. Atış hızı e, veyahut işte beyin modları olabilir. Korpuslara işte ya da ne bileyim nereye gidiyorsanız onlara karşı kartlar koyabilirsiniz. Infested kartları mesela işte. E, bunun dışarısında e, silahımız gerçekten güzel bir silah. İşin en komiği e, işte Ember gibi silah buffer karakterleri olsun ki Ember'i buffer karakteri olarak sayabiliriz. Evet, çünkü birinci yeteneği direktmen e, silah ekstra ateş basabiliyor. İşte Mirage bunu bufflayabiliyor. Wisp atış hızını ve ya atış hızı verip üzerine karşı tarafı direktmen elektrik verebiliyor gibi gibi. Mirage işte silahın buff'ını artırırken işte kim diyelim başka? Ya Volt elektrik hasarı verdirtebiliyor silah gibi gibi. Silahın standart versiyonu bu şekilde. Eğer erken aldıysanız bu modlamayı kullanabilirsiniz. Bu modlamanın içerisine ekstradan e, atış hızı koyabilirsiniz. Şarjlı atışımız işte şuradan işte shred olur, wild acceleration olur. İşte hiçbirisi yoksa direkt speed trigger koyabilirsiniz. İlk başta kırk levellere karşı nasıl olduğunu göstereceğim. E, karşımda Corrupted e, kırk leveller var. Hızlı çekişte bile bu modlamalarla bile çok güzel bir şekilde direktmen etrafı temizleyebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi.
Benim e, bu elimde en fazla Corrosive Projection var. E, sağ üstte görmüş olduğunuz gibi sadece minik bir zırhı azalıyor. Ama o hiçbir şey değil çünkü silahın kendisi direktmen e, yüksek hasar veriyor. Baya baya. Daha fazla zırhlı adamlara daha az hasar veriyor tabii ki de. Çünkü onlar zırhlı yani. Yani klasik. Şimdi seksen level yapalım. Standart modun e, yararını görün. Gittikçe ne kadar fazla karşı taraf artarsa o kadar fazla sıkıntıya girmeye başlıyor silah. Çünkü bir stack kasmıyor, bir yükselmiyor. Burada da işte ama e, diğer atışlar devreye giriyor. Mükemmel atış. Karşı tarafa eğer mükemmel atış ile perfect shot ile vurursanız karşı tarafı direktmen eğer e, statü şansınız fazlaysa da elektrik has şey, e, elektrik diyorum pardon, ateş hasarı verdirtebiliyorsunuz. İşte birazcık atış hızınızın olması gerekiyor. Statü şansınız olursa da ekstradan e, ateş hasarını daha fazla, yani daha çoğul olarak verebiliyorsunuz. Çünkü e, ne kadar fazla statü şansınız varsa o kadar fazla e, ateş statüsü vurma kazanıyorsunuz. Ha gerçi ha burada. Mükemmel atış. Şarjlı atış e, genellikle o basa tuttuğumuzda tamamen o doldurmadır. Şu doldurmadır. Mükemmel atış ise, şuradaki görmüş olduğunuz mükemmel atış ise o perfect shot dediğim olay. Şimdi geçelim B dizilimine. B dizilimi benim için e, vazgeçilmezlerimden bir tanesidir. Cinta'yı kullandığım zaman genellikle bu build'i kullanırım. E, Primary Accuracy kullanıyorum burada. Zayıf noktalara ekstradan kritik şansı ki bu direkt ben maksimum e, kırmızı vurdurtuyor. Kritik hasarımız var, e, atış hızımız var. Hunter Munitions işte her bir kritik vuruşumuzdaki genellikle çoğunlukla kritik vuracağız. Direktmen kesme hasarı. Primary Overcharge eğer enerjimiz yüz, hani direkt yüzde doksanın üzerindeyse ekstradan çoklu atış kazanıyoruz ve bu yüzde üç yüz elli ile de sınırlı oluyor. E, ne kadar fazla enerjiniz varsa işte ne bileyim benim mesela enerjim işte sekiz yüz değil mi? Primary e, Overcharge buradan ekstradan buff alıyor. yüzde üç yüz elliye kadar da gidebiliyor. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz doksan dört şu anda. E, Steel Path'i açmaya başladım artık. Şurayı bir temizleyelim. E, burayı direktmen en yüksek seviye yapıyorum. Benim hesabım vereceği kadar. Orakin savaş grubu. Simülasyon. Mükemmel atış kesinlikle sıkmayın bu arada bu silahta çünkü e, olabildiğince kafa vuruşu vurmaya çalışacaksınız. O yüzden mükemmel atış yerine şarjlı atışları kullanın. Görmüş olduğunuz gibi.
Ve artık e, Primate e, Shred'imiz olduğu için direktmen e, delip geçmesi fazla olduğu için arka kısmında birkaç kişi daha varsa onlara da çok güzel bir şekilde hasar verebiliyorsunuz. Bunun için e, işinizi kolaylaştıracak bir sürü karakter var orada. Karakter var bu arada. Stunlama karakterleri. İşte Wisp karşı tarafı elektrik şokuna boğuyor ve direktmen karşı tarafı stun'a sokuyor. En mantıklısı Harrow olarak önerebilirim, önerebilirim çünkü Harrow ile beraber kullandığınız zaman karşı taraf Condemned yeteneği, ya birinci yeteneği kullandığınız zaman böyle görmüş olduğunuz gibi tek bir e, şekilde kalıyorlar. Ve siz de çok rahat bir şekilde kafa vuruşu atabilirsiniz ki Harrow dayanıklı bir karakter. Bu Primary e, Acuity build'im. Şimdi geçelim benim e, eğer ki etrafı yok etmek istersem kullandığım build'e. Sadece burada Primary Acuity'yi çıkardım artık Galvanized Chamber kullanmak için. Primary Acuity kullandığınız zaman kesinlikle çoklu atışı değiştiremiyorsunuz, yani artıramıyorsunuz. O yüzden onu çıkardığım için build daha da e, versatile oldu. Artık daha da fazla işlev görecek. Yani mükemmel atışı da çok güzel sağlayacak. Şarj atışı da çok güzel sağlayacak ama bu modlamadaki Primary Acuity daha fazla vuruyor e, şarj atışla. Bu mükemmel atış için olan build'de. E, burada istediğiniz gibi oynayabilirsiniz bu arada. Karşı tarafı sürekli düşürdüğünüz için e, çok da fazla bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Tabi e, bağlamak isterseniz de bağlama karakterleriyle de güzel bir şekilde size sonuç verdirtebiliyor. Kendisi Natoruk'tan daha düşük seviyede ilginç bir şekilde. Daha erken alabildiğiniz bir silah kendisi çünkü direktmen duvarı da geliyor. Ama ve lakin ona rağmen çok güzel bir şekilde hasar vurabiliyor karşı tarafa. Görmüş olduğunuz gibi. Bu şekilde. Ve şimdi e, artık build'lerde, build videolarında eğer ki o silahı seviyorsam genellikle e, ya ben sevmediğim silahı formalamam, size de göstermem bu arada. E, bu serimizin artık yeni bir özelliği var. Warframe Eğitici ve öğreticinin. Eğer o karakteri, eğer o silahı seviyorsam artık Void'e gideceğim. Ve hadi Void'de modda görüşürüz. Void Mode. Hayatta kalma. Ee, Stipet'te oynuyorum. Kesinlikle sadece kalkan modları kullandım. Hiçbir yeteneğim, yetenek gücüm yok şu anda Void'de, hemen bu elinde. Wyrmman'i tamamen hayatta tutmak için var. Ee, yoldaşımın silahı da tamamen karşı tarafı ee, stunlamak ve buzlamak üzerine ve etrafı buzlamak üzerine ki vuruşlarım artsın diye.
Been cut off. They're trying to choke you out.
Moderate'den buff aldım, merak etmeyin, yine hiçbir şey yapmıyor.
Hold on. I'm sending auxiliary life support.
İkinci yeteneğimizi güçlendirelim. Ops. Görmüş olduğunuz aslında Galvanize e, Chamber'la yaptım bu build.
E, Galvanized Chamber'ı daha fazla kullanmayı tercih edin çünkü Galvanized Chamber'la bu build'imiz e, etrafa çok güzel bir şekilde, sıkacağınız yere çok güzel bir şekilde hasar verdirtebiliyor. E, Primary Accuracy sadece single target üzerine ve inanılmaz bir yüksek kesme hasarı da vurabiliyorsunuz. Karakter silahları, e, şey karakter bufflarını eğer kullanırsanız. Silahımız virüs ve ateş üzerine zaten e, bu itte göstermiştim. Ve çok kolay bir şekilde avlayabiliyorsunuz bu arada karşı tarafı, İstediğiniz herhangi bir şartta. Ve e, çek bırakı da kesinlikle hafife almayın. Çek bırak da güzel bir şekilde hasar verebiliyor. Eğer isterseniz de Ember'ın buff'ını kullanabilirsiniz. Çünkü Ember e, direktmen, Ember yalnız. E, Ember direktmen e, silahınızın ateş buff'ını daha yükseğe çıkaracaktır. beş dakika boyunca sadece bu modda takılıp e, Stalker'ın gelmesini, yani Acolyte'ın gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonrasında da ya ne yapabiliriz göreceğiz. Sadece e, ya şu an oynanış. Hiçbir sıkıntı yok. Sanki benim yayınlarımı izliyormuşuz. Ya iz-, izliyor musunuz gibi izleyebilirsiniz. Şey diyormuşum değil mi her klasik YouTuber gibi? Ya işte ya benim yayınlarımı izlemek isterseniz gelebilirsiniz. İşte şu saatte yayınım var. Wahoo! <laughs> İkinci yeteneğimi açma sebebim de bu arada Ember'da direktmen e, daha fazla dayanıklılığımın olması. Karşı tarafın e, hasarını düşürtüyorum baya baya. Düşürtüyorum evet. Komik. Düşürtüyorum. Düşürmekteyim. Düşürülüyor. Genellikle şarjlı tam atışı Acolyte'ların kafasında kullanırsanız bayağı rahat ediyorsunuz bu arada. İşinin komiği. E, çünkü o kesme hasarı bayağı e, eşin kesme hasarı kadar vurmuyor ama vuruyor evet hani. Ha, evet bu arada bu build'i göstermek için yeni bir config açmak zorunda kaldım. Hiçbir şekilde artık malzeme harcamak istemiyorum. Bu videoları çekmenin vakti <laughs> geldiğini düşündüm. Çünkü şey sıkıntım var artık. Materyallerim bitmeye başladı. Kasmadım doğru düzgün son günlerde. E, ve bir anda her şeyi yüklemeye başlayınca bu sefer benim materyallerim bitti. Ne kasmak istiyorsam tabii Hydrate, Ivara gibi karakterlerle, işte Khora gibi karakterlerle oynayabilirim ama. Yani çok da fazla e, kasma isteğim olmadığı için son günlerde. Dedim ben de on platta bir şey olmaz canım ya. Yani on platta bir şey değil. Bir tane Braton e, Prime kasarım reliklerden. Oradan gelir para. <laughs> Ya sıkıntı olmasın. <laughs> Cinta'nın e, bir sıkıntısı varsa en fazla mükemmel atışı tutturmak için dikkatli olmanız. Hani o kadar, başka bir sıkıntısı yok bu silahın. Şöyle e, enerjimiz fazla gitmesin. Eğer bu karakteri e, şey bu silah silah Warframe'leriyle oynamak isterseniz en fazla tercih edebileceğim karakter e, Ember, Vauban ve Mirage olacaktır. E, nedeni ise ilginç bir şekilde bu silahı isterseniz yakma silahını, bu silahı isterseniz direktmen e, yok etme silahını veyahut isterseniz direktmen hani yok etme üzerine oynayabilirsiniz. Aynı şeyi dedim büyük ihtimalle sizin için ama e, o dediğim şeylerin arasında çok büyük fark var. Ve Acolyte'ımız geliyor. Gel bakalım. Görmüş olduğunuz gibi full yakmamız çok da fazla bir şey ifade etmiyor.
thirty second warning.
Evet, eğer tutturabilirseniz de çok güzel bir şekilde hasar veriyorsunuz. Eğer silah bufflarıyla da test etmek isterseniz çok rahat bir şekilde e, karakterleriniz olarak işte Mirage, Rhino e, bayağı çok kolay bir şekilde bufflayabileceğiniz bir silah bu.
The operative has the first Keep up the good work. When you are ready, go to extraction.
Her neyse, ben çıkışa gidiyorum. Sonrasında görüşürüz.
Extraction is ready.
Yani beş dakikada üç yüz yetmiş iki kill fena değil. Hani daha kötü silahlar gördüm bu konuda. Ama yine de söylüyorum. Ee, kesinlikle Cinta'yı oynamanız gerekiyor. Nataruk'tan e, ya Nataruk main'seniz, çok fazla sıkıldıysanız ve başka silah türleri arıyorsanız Cinta baya baya keyifli bir silah. Ee, çünkü kafa vuruşunu çok rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir projectile atıyor ki genellikle ya boğaza ya da bedene gidiyor. O birazcık tuhaf. Ama onun dışarısında silah bayağı tatlı. Oynamak isterseniz e, Duviri'den alıyorsunuz diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Kendisi güzel bir silahtır. Başlangıç silahı olmasına rağmen güzel vurmaktadır. Ve evet, o kadar. Böyle tekrar göstereyim ve sonrasında şeyi, videoyu kapatayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Ee, ha bu arada değiştirmek isterseniz bu elde Primary Overcharge yerine Primary Merciless. Bir dakika, Merciless'ı bulmaya çalışıyorum.
Hop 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 hop. Merciless nerede? Merciless oynayabilirsiniz. Ee, daha da fazla üst seviyelerdeyseniz Deadhead e, Primary Accuracy'de kullanıyorsanız veyahut e, direktmen Longbow e, Sharp Shot kullanabilirsiniz. Bir sonraki vuruşunuzu direktmen kafa vuruşundan sonrasında ki bir sonraki vuruşunuzu direktmen yüzde üç yüz artırıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Bir sonraki videolarda, bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Revanchist out. Doye.